Adamı görenler ona güldü. Ama sonunda şok oldular. Bir adam, eski ve yamalı kıyafetleriyle çarşıda dolaşıyordu. İnsanlar ona küçümseyerek bakıyor, bazıları alayla gülüyordu. Kimse ona selam bile vermezdi. Tam o sırada zengin ve saygın biri olduğu belli olan bir adam yaklaştı. Halk ona saygıyla yol açtı. O adam, eski kıyafetli kişiye doğru eğildi ve elini öptü. Herkes şaşkına dönmüştü. Birisi cesaret edip sordu, "O kim ki elini öptünüz?" Zengin adam gülümsedi ve cevap verdi, "Bu adam, dünyaya değer vermeyen bir Allah dostudur. Onu tanısaydınız, ona gülmek yerine dualarını almaya çalışırdınız." Halk mahcup oldu, başlarını öne eğdi. Çünkü gerçek değer, dış görünüşte değil, kalpteydi. Gerçek zenginlik, insanın gönlündedir.